Sağlık Bakanlığı Merkezi Hekim Randevu Sistemi Çağrı Merkezi'ne hoş geldiniz. Yapacağınız görüşme kayıt altına alınacaktır. Kişisel verilerinizin işlenmesine ilişkin bilgi almak için lütfen 1'i tuşlayınız. Randevu ile ilgili tüm işlemleri çağrı merkezi dışında internet üzerinden veya MHRS mobil uygulama üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Lütfen işlem yapmak istediğiniz TC kimlik numarası bilgilerini hazırlayınız. Aşı randevusu almak için 1'i, muayene randevusu almak için 2'yi tuşlayınız. İşleminizin tamamlanması için operatöre yönlendiriliyorsunuz. Lütfen bekleyiniz. Şu anda bütün operatörlerimiz diğer vatandaşlarımıza hizmet vermektedir. Tahmini bekleme süreniz 3 dakikanın üzerindedir. Randevu ile ilgili tüm işlemleri çağrı merkezi dışında internet üzerinden veya MHRS mobil uygulama üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Çağrı merkezi operatörlerinin görüntüledikleri aynı bilgilere www.enabis.gov.tr web adresi üzerinden de erişerek randevu bilgilerini kontrol edebilirsiniz. www.mhrs.gov.tr web adresi üzerinden güvenlik ve bilgilendirme tercih seçenekleri ayarlarınızı yapabilirsiniz. Çağrı merkezi operatörlerinin görüntüledikleri aynı bilgilere www.enabis.gov.tr.
İyi günler, ben Hakan.
Merhaba, kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olun. Adınızı öğrenebilir miyim?
Adım Emre, soyadım Şahinol. Samsun'un Bafra ilçesinden arıyorum. Bafra Devlet Hastanesi'nden randevu almak istiyorum.
Miyim?
Emre Şahinol.
Kendiniz için mi randevu alacaksınız?
Evet.
Hangi polikliniğe randevu almak istiyorsunuz Emre Bey?
Göğüs hastalıkları efendim?
Hangi şehir Emre Bey?
Samsun'un Bafra ilçesi.
Hangi poliklinik?
Göğüs hastalıkları.
Görme organımız göz mü, akciğerlerle alakalı göğüs hastalıkları mı?
Göğüs hastalıkları.
Ayrım yapmadığınız için akciğer olarak kabul ediyorum.
Hı hı.
Hangi hastaneye bakacağız?
Bafra Devlet Hastanesi.
Serpil Eledağ Yurt diye bir doktor var. En erken tarihse 10 Şubat Perşembe 13.40. Uygun mu?
10 Şubat. Bugün ayın kaçı? 26. Maalesef. Yani geç kalırım. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Randevu oluşturmak istemiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Herhangi bir randevu oluşturulmadı. Sağlıklı günler dileriz.
Sağ olun. İyi günler.